Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neden video atamıyorum, nedenleri ne adlı bir video çekiyoruz. Evet, öncelikle birincisi ben okula giden bir kız çocuğuyum. Ee, Hera gibi düşünün, o da okula gidiyor. Yağmur gibi düşünün, o da okula gidiyordur. Yani gitmiyorlarsa çüş diyeceğim. Neyse, küçük olabilirim. altıncı sınıfa gidiyorum. on üç yaşındayım. Ee, ve sınavlara çalışmam gerekiyor, anladınız mı? Ee, sınavlara çalışmazsam sını-, e, sınıfta kalırım. Sınıfta kalırsam da bir daha sınıf okumam gerekir. Ee, eğer sınıf, e, tekrar okumam gerekirse bu sefer hiç video atamam. <laughs> İkincisi arkadaşlar, ben her gün video atamam. Evet, size değer veriyorum. Siz benim canlarımsınız ama ben her gün video atamam bu kanala. Çünkü bir şey olmuş olabilir. Bacağım, nerem, bir yerim kır-, kırılırsa asla atamam. Ee, ve zaten de elimi kestim arkadaşlar derinden. Bir doktora gittik. Ee, iğneyi, yani ben iğneden korkan da biri olduğum için dalga geçmeyin. Ee, iğneden korkan biri olduğum için fazla bağırdım. Ee, ve arkadaşlar elim kesildiği için de tablette oynayamıyorum. Şu an tek sağ elimi kullanıyorum. Okula da gidem, e, gitmekte zorlanıyorum. İşte, e, bir yerim kırılır, acil durum çıkar, köye gitmek zorunda kalırız. Babaanneme bir şey olur, anneanneme bir şey olur, dedeme bir şey olur. Birine bir şey olursa ben asla atamam yani. Ee, yani, e, neden böyle bir video yaptım? Onu da şimdi söyleyeceğim. Ee, şimdi benim sanaldan Instagram'da arkadaşlarım var. Ben bunlara gittim. E, YouTube hesabımı verdim. E, bunlar da izliyor tabii, yorum yapmıyor. E, ve arkadaşlar Instagram'ımı bildiği için niye video atmıyorsun? Sesini duyalım. İyi misin, kötü müsün diye duyalım. İşte arkadaşlar video yap, bu videoyu yapmamın sebebi de bu. İşte dedim ya size, acil durum çıkabilir. Sınavlarıma çalışmam gerekir. Köye gidebiliriz. Ee, her an bir şey olabilir. Yani biz gereksiz durumlarda da bir yere gidiyoruz. Hem atıyorum, e, İstanbul'a düğün için gittik. <laughs> Neyse. Dördüncüsü, hasta olduğum zaman sesim cıvık çıkıyor ve ben sizin bu durumdan şikayetçi olmanızı istemediğim için video atmıyorum. Ee, mesela dün ya da iki gün önce falan, e, Ya da iki hafta olmuş. iki haftadır hafta, hastayım çünkü. Ya en son bir baksanız üç Mart mı ne yazar orada, yani salladım şu an ama. Yani on Mart da olabilir, on iki Mart da olabilir. Bakarsınız siz e, sonraki videoya. Bir de beşincisini söyleyelim. Belki bu son olabilir. E, şimdi bir, bir tane daha söylerim belki nedenini. Evet arkadaşlar, şimdi beşincisi. Arkadaşlar ben kısa video yaptığımda eğlenmiyorsunuzdur. Evet, belki eğlenmiyorsunuzdur. Ee, uzun video atamamamın da sebebi şudur ki e, acelem oluyor. Çünkü biz büyük bir aile olduğumuz için her gün bir akrabaya gidiyoruz, anladınız mı? Antalya'da ne varsan var bizim aileden. Ee, neyse işte bir yere gidiyoruz. Acil oluyor. Bu videoyu bile acil yapabiliyorum şu an. <laughs> Evdekiler beni bekliyor. Ee, YouTube kanalımın olduğunu biliyorlar. Özellikle benim çok istediğim kreatör olma şeyini de zaten çok e, istediğimi de biliyorlar. Ve YouTube plaketini de ne, iste, ne kadar istediğimi biliyorlar. Neyse, buralarını boş verelim. Şimdi birazcık e, bana sorduğunuz şeyleri cevaplayacağım. Ya da istediğim şeyleri. <laughs> Bence ilk benim istediklerimden başlayalım arkadaşlar. Çünkü en sonunda sıkılırsınız. Ee, arkadaşlar şimdi benim istediğim, ben başından beri videolarımda da söylüyorum, hesabımı kapattılar. Yani kapatmadılar, o abonemi düşürdüler. Ay dilim tutuldu yine. Aa! Abonemi düşürdüler. Ee, işte bir kız e, hesabımda bir videolarımda söylemişimdir. Neyse işte o zaman dokuz yüz aboneydim ve o kız yüzünden alamadım. beş bin olmaya çalışıyordum. beş bin olup ben kreatör e, olmak istiyordum ve hala da hayalim arkadaşlar. E, bu bütün P K X'de video çekenlerin hayalidir. Bazı kişinin olmayabilir. Çünkü çok kolay oluyor. Her şeyi alabiliyorsun. Ama belki ama belki kreatör olur. Kraker <sighs> kreatör olursam size asla ünlü tavrı yapmam. İsterseniz e, kod gelirse size kodu da paylaşırım. Kod kod. E, işte öyle diyeyim ben size. E, bir de şu var. Bu son arkadaşlar. Anneme babama ben YouTube hesabı tekrar açacağım. Bu sefer iyi bakacağım. Yani seviyorum falan diyeceğim. Ee, Hmm, onlar da tamam. İşte dedim ki ben on bin olursam YouTube plaketi gelebilir mi? <laughs> E, onu da çok istiyorum tabii ki de. Ailem tabii olur, niye olmasın. Ailem sizi çok seviyorum. Neyse. Ee, yine ben cringe'liğe başladım arkadaşlar. Neyse, biraz soru cevap yapacağım. Yorumlara biraz bakacağım. Ee, hemen bakıp geliyorum. Şimdi bu yorumu bulamayabilirsiniz. Üzüldüğüm için kaldırdım. Ee, ama ben yine de cevaplamak istiyorum. Yorumu da buraya koymayacağım. Hiçbir yorum koymayacağım. Arkadaşlar e, sesimin çocuk gibi çıkması ses ayarlarımda sorun var. Biz bunu ameliyatla yaptırsak e, biraz değişirmiş ama fazla değişmezmiş. E, yine hala böyle çıkarmış ama kaba çıkarmış biraz. E, o yüzden yani bana neden çocuk gibi sesin çıkıyor falan demezsiniz olur mu? Yani üzülüyorum. Neyse, ikinciye geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle e, şey var. Yaşın kaç? on üç arkadaşlar. Dediğim gibi gerçek ismin ne? Büşra arkadaşlar. Bir de ikinci ismim var. İkinci ismimi söylesem mi söylemesem mi? Yıldız arkadaşlar. Yıldız geliyor. Sevdiğim aktiviteler resim yapmak arkadaşlar. Resimde çok iyi çiziyorum. Ee, resimlerimi pek fazla paylaşmak istemem. Ee, o zaman en sevdiğim hayvana geçelim. Tilki, kedi ve tavşan arkadaşlar. Onlar çok tatlı böyle. Ay yerim yerim. Şu an balığım var. O ölmez umarım. Diğeri öldü. <gasps> İnanamıyorum. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Yani dediğim gibi sesimle ilgili şeyler söylemeyin. Söyleyeceksiniz de ben kaldıracağım. Ama nazikçe bir şey neden gibi sorarsanız cevaplarım yani. O zaman görüşürüz. Bay bay.